Merhaba sevgili Medyaskop izleyicileri bugün Şanlıurfa'da Şen Yaşar ailesinin başına gelen aile fertlerinin vahşice katledilmesinden sonra öldürülmesinden sonra vahşice diyorum. Çünkü iş yerlerine yapılan saldırının dışında ki bu saldırıda AK Parti Şanlıurfa milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın yakınları gerçekleştirilmişti. Ve bu saldırıdan sonra Şen Yaşar ailesinden iki kişi hastaneye götürülürken hastanede sedye üzerinde vahşice bir şekilde katledildi. Olayla ilgili soruşturma ne, boyutta hem bunu konuşacağız hem de Şen Yaşar ailesinden anne Emine Şen Yaşar ve oğlu Ferit Şen Yaşar'ın yaklaşık 260 gündür Şanlıurfa Adliyesi önünde yapılan adalet nöbeti var. Bunu da konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Ailen avukatı, avukat Bülent Duran'la konuşacağız. Bülent Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Merhaba hoş bulduk. Bey merhaba. Teşekkür ediyorum. Kamuoyu da aslında yakından bir ilgilenen ilgilendiği bir olay ama bu son dönemde özellikle AK Parti eski AK Parti'nin şu anki Şanlıurfa milletvekili ve eski Tarım Bakanı e, Ahmet Eşref Fakı Baba'nın olayla ilgili açıklamasıyla birlikte yeniden bu olay konuşulmaya başlandı. Hatta Fakı Baba aileyle gidip aileden özür dilemek istediğini çünkü olayın gerçekleştiği gün kendisinin de terör saldırısı olduğunu söylediğine dair bir beyanı olduğunu, bundan pişman olduğunu falan söyledi. Bu yeniden gündeme geldi. Öncelikle izleyicilerimiz açısından şu anda soruşturma ne aşamada? Dava açıldı mı? Bu saldırıyla ilgili bu vahşice saldırıyla ilgili. Ee, dava vahşice daha önceden yani bir ee, hastane boyutundaki soruşturma ile ilgili şey yok ee, bir e, şey söz konusu değil açılan bir dava söz konusu değil izi yürütülen bir soruşturma söz konusu yani e, bu teknik anlamda aslında mümkün olmayan bir durum olmakla birlikte hukuka aykırı tefrik edilerek de dükkan boyutu ve hastane boyutu demek suretiyle soruşturmayı iki ayırdılar ve bir kısım yönünden dava açıldı bir kısım yönünden soruşturma gizli bir şekilde yürütülüyor ve yürütülmeye de devam ediyor. Aslında tam da bu konuda müdahale etmek gerekir. Bir, o tarihte meydana gelen katliamın da kamuoyu bilgilendirildi. Evet bir yasa dışı örgütün bir organizasyonudur. Bir planlaması tasarlamasıyla milletvekiline yönelik bir saldırıdır. AKP'ye bir saldırıdır kampanyası yürüterek de seçimden 10 gün önce böyle bir kampanya ile birlikte seçim yürüyüş bir sürecinde bu, e, bu anlamdaki bir kampanya yürütülerek de AKP iktidarı tarafından seçimin kazandırıldığını düşünüyoruz. Aslında buradaki tablo şuydu. Evet hiçbir yasa dışı örgütle bir bağlantısı olmayan bir esnaf bir ailene yönelik AKP milletvekili ve yanındakilerinin korkunç bir katliamı söz konusuyken bunun böyle propagandaya dönüştürülmesi iktidar açısından gerekirken o konudaki korkunç tablonun ötesindeki masum bir aileden dolayı vahşi bir cinayet vardı. Bu bir dönem gelecek hukuk bunun hesabını soracak ve vicdanlar da bu konuda gereğini yapacak. Fakı Baba'nın çıkışı budur. Fakı Baba o dönemde tanıklık etmişleri bizzat bulunmuştur ve oradaki vahşetin tanıklarını yaşamaktadır ve her gün belki vicdanen ızdırap duymaktadır ve onun neticesinde bunu ifade etmiştir ve dolayısıyla böyle bir tabloda o döneme geri dönmüş olduğumuzda aslında bu kurgudan kaynaklı olarak bu propagandadan dolayı bu soruşturmayı nasıl ne kadar müdahale edebiliriz ki istenen amacı evrilebiliriz diye çok yoğun bir kampanyanın yürütüldüğünü gör gör görüyoruz. O gün siz az önce söylediniz girişte hani iki tane aile mensubundan Celal Şen Yaşar ve Adil Yaşar sedi üzerinde katledildiler. Esfet Yaşar hastaneye gitti. Aslında Mehmet Şen Yaşar ve Ferit Yaşar da o da katledilecekken çünkü bu ailenin aile fertlerinden dört tane erkek çocukları var ve beş tane erkek çocukları var ve bir de baba var. Buradan baba ve iki erkek çocuk katlediliyor. Üç tane çocukları kurtuluyor. Üç çocuğun kurtulma koşulları da Fadıl Şen Yaşar direkt Urfa'ya götürülmüş olmasından kaynaklı kurtuluyor. Eee Ferit Şen Yaşar ve Mehmet Şen Yaşar da orada saldırıya maruz kalıyorlar ama birileri biri seddiyle biri de arka pencereden kaçarak kurtuluyor. O soruşturmaya ilk müdahalenin tanıklığı şudur. Biz birçok yerde de söyledik. O katliamdan sonra soruşturmadan kaynaklı olarak da e, maktuller Adil Şen Yaşar Esvet ve Celal e, Mehmet ve Ferit Şen Yaşar Antep'e getiriliyor. Üçü hayatını kaybettikten sonra otopsi raporları bize verilmedi. Yani otopsi raporları alınmış olsaydı o dönemde vahşi de in in işlenen bu cinayetten dolayı belki kamuoyu duyarlılık sergileyecekti ve o dönemde siyaseten AKP iktidarı belki kampanya yürütemeyecekti farklı yere evlenecekti. O dönem gizlilik kararı verildi. Bize göre verilmesi gerekenler savcılık makamına talimat verilirken de adli tıp otopsi raporları bize verilmeyerek hukuka aykırı soruşturmaya müdahale edildiğini bizzat tanıklığını yaptık. Bakın o dönemde 14 Haziran'da bu eylemci e, işledikten sonra 15 Haziran'da hemen cenazeleri nereye gömüldüğü konusunda talimatlar veriliyor. Örgütsel bir bağlantı korumak amacıyla. Geçmişlerine yönelik HTS kayıtları araştırılıyor ve görüştükleri kişilerdir. O dönemde seçim kampanyalarında evet Yıldız ailesine yönelik bir söylem var mıdır diye bin bir türlü çalışmalar yürütülüyor ve bir türlü bulunuyor. İki gün sonra gidiliyor bizzat kolluk tarafından hiçbir kamera görüntüsü yok, hiçbir tanık yok, hiçbir görenin olmadığına dair delil araştırması yapılıyor ve dosya sunuluyor. Bizim gördüğümüz orada yüzlerce insanın hareket ettiği, gördüğü, tanıklık ettiği o görüntü kayıtlarından da belli olan o dosyada hiçbir tanığın olmadığına dair kolluk bizzat tutanak tutuyor. Bunun amacı o dükkan boyutundaki o görüntüler de olmasa faili meşru bırakmak ve failleri tespit etmemek yönünden korkunç bir kampanyanın ve çalışmanın yürütüldüğünün en açık göstergesidir. Devamı ile ilişkin milletvekili kalktı dedi orada kırmızı tişörtlü biri geldi. Biz işte HDP'liyiz burası Kürdistan'dır gibi söylemler ne geziyorsunuz dediğini ve bunun örgüt mensup olduğunu söyledi. Bakın o Malatya Ağır Ceza Mahkemesi'ne yargılama açıldığında dahi bize dosyaya konuldu ki kimliği tespit edilemedi. Faili e, e, ulaşılamadı edilemedidir diye dosyaya konuldu. Oysa o olaydan 10 gün sonra onun bir kamu çalışanı oldu, öğretmen oldu. Antalya'da tatil yaparken bile ifadesinin alındı ve ifadesinde şunu söylediğini gördük. Evet orada esnaf kendi sorunlarını dile getiriyordu. Yani dışarıda hırsızlar var, işte evet, uyuşturucu kullananlar var, insanları rahatsız ediyorlar. Siz de milletvekilisiniz, bunun gereğini yapın, yapmanız gerekiyor dediğini. Milletvekilinin bundan huzursuz olduğunu, kesinlikle milletvekiline hakaretin olmadığı örgütsel bir görüşmenin olmadığı, ne geziyorsunuz burada bir konuşmanın olmadığını iddia e, söylemesine rağmen iddia makamı hukuka aykırı, bileşik suç olan orada dükkanda darp edilen, silah sıkılan, e, silah sıkıldıktan sonra hastaneye götürülen Celal'e ve Adilşen Yaşar'a hastanede de silah sıkılmak suretiyle e, kesici aletlerle boğazlarında kesi e, boğazları kesilerek hastanede de darbe edilerek de vahşi bir şekilde katledilmesi sürecinin hiçbir şekilde tek faili değil de birden fazla fa fazla faili ve bileşik suç olarak kabul edilerek devamlı arz eden eylemden dolayı ceza sorumluluğu çok geniş olan bir e, soruşturma konusu eylemden dolayı tek Enver Yıldızı Yıldız ailesi getirerek o da az önce girişte de söyledim getirerek yakalanarak değil Tapelerde açıkça Enver Yıldız söylüyor. Ben evimdeyim, ikametimdeyim diyor. Kimse beni almıyor diyor. Dosyaya gelen 30 tane araştırma raporu var. Peki Bülent Hocam Az Enver Yıldız anlamak. şu anda Enver Yıldız şu anda dükkandaki hadise ile ilgili yargılandı değil mi? Hastanedeki evet. değil. Evet, hastanede ben gittim diyor. Köşede oturdum diyor. Kimseye dokunmadım diyor ama biz biliyoruz ki orada eylemleri devam etti. Her eyleminden haricen aslında bir cezai sorumlulukları birden fazla failin var. Enver Yıldız'ın da var, İbrahim Yıldız'ın da var, oradakilerin de var ve daha fazla failin olduğunu birebir biz tanıklığını yapıyoruz. Biliyoruz bunu. Peki bu hastane soruşturması üç buçuk yıldır. Size göre niye? Halen gizlilik kararı devam ediyor değil mi soruşturmada? Evet. Gizlilik kararı devam ediyor. Üç buçuk yıldır niye bitirilmiyor? Benim bildiğim kadarıyla bugüne kadar ben hastanede böyle bir olayın cereyan ettiğini ben ilk kez orada tanık oldum. Ben daha önce herhangi bir olayda bir kan davasında hastane içerisinde iki kişinin babam ve oğlum vahşice katledildiğine tanık olmadım. E şimdi üç buçuk yıl geçmiş üzerinde ve halen soruşturma devam ediyor. Sizce burada yapılmak istenen nedir? Burada yapılmak istenen aslında e, o faillerin korunmasıdır. E, Enver Yıldız'ın tapelerinden de anlaşıldığı üzere e, orada bir değil onlarca fail var ve birebir tanıkları. Fakı Baba bunu vicdan azamını, Fakı Baba da orada bunun tanıklığını yapıyor. Orada kolluk mensupları da onların gözü önünde işleniyor. Ama e, hastane boyutundaki soruşturmadan bir tane daha yakalama yok. Bir tane daha tutuklama yok. Bir tane şoförü olarak da biri alınıp da ifadesi alınmış değil. Orada failler aklanacak. Hukuka aykırı müdahaleler olacak ve belki bu dosya faili meçhul bırakılarak da o failler aklanıp o faillere ilişkin soruşturmayı akamete uğratmak suretiyle bir şekilde aklanmak istendiği gibi bir çabanın ve kaygının olduğunu görüyoruz. Haricen bunu Fakı Baba da bunu söylüyor. Dile Birçok orada tanıklık eden milletvekilleridir öbürüdür. Halktan insanlar da ne kadar vahşice bir cinayetin gerçekleştiğini tanıklığını yapmakla birlikte bu soruşturmada bir adım atılmıyorsa bu bu ülkenin sorunudur. Şen Yaşar ailesinin sorunu değil. Urfa'nın sorunu değil. Siz geleceksiniz bir hastanede korkunç bir cinayet bir değil yüzlerce kişiyle onlarca kişiyle katliamı gerçekleştireceksiniz ve devamında bir kişi dahi yargılanamayacak, gözaltına alınamayacak, şüpheli kılınamayacak, 3-4 yılda ulaşılamayacak. Bu hukuk devletinin olmadığını, hukuk güvenilirliğinin olmadığını, yargılama makamlarının, soruşturma makamlarının görevini yapmadığını, artık bu aşamadan sonraki durum tablo şudur. Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı suç işliyor. Bu soruşturmada herhangi bir şekilde adım atmamakla görevlerini ihmal suçu işliyorlar. Artık bu suçun failleri haline geldiler. Görevlerini yapmamaktan kaynaklı. Tablo bu kadar vahim ve bu kadar açık. Üç buçuk yıldır bir kişi almıyor, bir kişi yakalanmıyor, bir kişi tutuklanmıyor. Annenin bizzat teşhis ettiği elli kişi var. O görüntüler var. Kamu çalışanların tanıklıkları var. Hastanedeki raporlar var. Ben müdahale edecektim, kaos oldu gelindi müdahale edildi katliam icra edildi doktor müdahale edemedim diyor. Bunun raporları var ve bu bu, bu dosyada giz, gizli olan birçok şeyi bizden saklanıyor ve bu ısrarla bir adım öteye gitmiyorsa artık bu anlamda soruşturma makamları artık bu işin faili haline gelmişlerdir görevlerini yapmıyorlardır ve bu anlamda ciz, e, sorumlulukları vardır. Peki bu e, bu aşamada siz e, anayasa mahkemesine başvurma gibi bir durumunuz var mı? Bu soruşturma açılamaması nedeniyle. Peşinden... Biz anayasa mahkeme anayasa evet. mahkemesine başvurduk. Yani biz savcılığa şunu dedik. Siz niye almıyorsunuz? Niye yakalamıyorsunuz? Bu soruşturma gizli. Gizli olduğu için de hastanede tanık kimdir? Fail kimdir? Kim hangi eylemde bulunmuştur? Bu soruşturma dosyasında görüntüleri ele geçsek, tanıkları dinlemiş olsak, onların ifadelerine ulaşsak bu anlamda soruşturmaya müdahale edebilecek kısıtlı kararı vermişsiniz. Ceza yargılaması kanunu 153/2 şunu der. Müdafiye yönelik kısıtlama kararı getirir. Biz burada mağduruz, müştekiyiz, zarar göreniz, Şen Yaşar ailesi olarak ve biz Şen Yaşar ailesinin avukatları olarak da teknik anlamdaki ceza usul hukukunda biz savcılık makamında talebe bu talepte bulunduk. Kısıtlılık bizim yönümüzden geçerli değildir. Bu kısıtlılığın kaldırılması ile ilgili ve kısıtlılığın bizi kapsamamasına dolayı Soruşturma evraklarını bize verin dedik. Kısıtlıdır, veremez de dedi. Kısıtlının kaldırılması talebinin reddini suç ceza mahkemesine, suç ceza hakimliğine taşıdık. Suç ceza hakimliği de talebimizi reddetti. Sizin yönünüzden geçerlidir dedi. Soruşturma gizlidir, kısıtlıdır. Bu evrakları ve bu soruşturmanın örneğini veremeyiz dedi. Bundan sonra da biz bu talebimizin reddiyle birlikte bizim açımızdan bu süreç sona ermesinden dolayı anayasa mahkemesine gittik. Bizim adil yargılanma ve hak arama yani katliama maruz kalanlar olarak da bize yönelik bu katliamdan kaynaklı olarak da yürütülen bu soruşturmanın adil yürütülmemesinden kaynaklı olarak da bizim mağduriyetimiz vardır. Bu mağduriyetin kaldırılması için hak ihlali yönünden Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurumuzu yaptık ama bu konuda da Anayasa Mahkemesi'nin bize yönelik herhangi bir anlamda daha bir ee, karar verme sürecini evrilmedik bir kararını e, alamadık ki, öyle diyeyim. Peki, Tedbir peki, talebiyle ayrıca gönderdik bu kararımızı evet. e, talebimizi. Peki Ahmet e, Eşref Fakı Baba sizinle bu son dönemde irtibata geçti mi? Aileyle görüşmek istiyordu bildiğim kadarıyla e, danışmanı aracılığıyla e, yani böyle bir görüşme oldu mu? Sorabiliyorsunuz kendisinin evinin silahlı kişiler tarafından basıldığı söylendi. Kendisi de bu konuyla ilgili açıklama yapmak istemedi. Bizim de duyumumuz var. Yani birebir görüşmüşlüğümüz söz konusu değil. Ama biz şunu biliyoruz. Urfa kamuoyu bunu çok iyi biliyor. Urfa AKP milletvekilleri de bunu çok iyi biliyorlar. Aslında burada korkunç bir tabloyla karşı karşıya kalındığını, bunun gerçek yüzünün, gerçek durumunun farklı olmasından kaynaklı vicdani sorumlulukları olanların ses vermek istediklerini ama veremediklerini ilk çıkışta fakat oradaki bürokratlar da bunu biliyor biz şunu da biliyoruz savcılık da bunu biliyor bas savcılık da bunu bilmesine rağmen ısrarla bu anlamda bir adım öte gidilmemesinden kaynaklı sıkıntı var baku baba ile bireysel bir görüşmemiz söz konusu değil biz de duyum olarak bunu duyuyoruz ama vicdanen artık belirli bir noktaya geldi ki o annenin o feryadıdır bu kadar zulmün bu kadar korunuyor olabilmesi bir eski bir bakan eski bir belediye başkanı eski bir yani şu an milletvekili olmasından kaynaklı Fakı Baba nezdinde vicdanı sorumluluğundan dolayı böyle bir tavır alması gerektiğini e, gündeme getirmiştir ama bu bir beyandır ama biz daha fazla gerçekten de siyaseten sorumluluğu olan hukuken ve görev anlamdaki sorumlu olan herkesin görevini icra etmesi yani bunun böyledir deyip dile getirmesinin ötesinde bir birçok gençliğini gerçekliğini Fakı Baba şunu yapabilir. Ben oradaydım birebir tanıklığını yaptı Fakı Baba. Gidip bas savcılığa ve savcılığa ben tanıklık yapmak istiyorum deyip oraya gidip bu konuda bir irade de beyan edebilir. Ailenin ziyaretine de gidebilir. Evet ben oradaydım, hastanedeydim, saldırılar oldu, silahlar sıkıldı, şu vahşet yaşandı bunun tanıyayım. Kamu adına, siyasi sorumluluk adına gidip tanıklık yapıp bu sorumluluğu üstlenerek de tavır alabilmeli ve bu konuda gereğini yapabilmelidir diyoruz. Yani bu sadece bunu dile getirmiş olmak o anlamda vicdani anlamdaki sorumluluğunu yerine getirmek değil bunu dile evet. getirmek bir adımdır ama asıl sorumluluk e, devamında ge gel yapması gerekenleri yapmaktır diye düşünüyorum evet. ben. E, son bir soru soracağım. Bir tarafta da anne Emine Şen Yaşar'ın oğlu Ferit Şen Yaşar'la birlikte yaklaşık 260 gündür yürüttüğü bir adalet nöbeti var adliye önünde daha önce bildiğim kadarıyla birkaç kez gözaltına alındı, engellendi. E, siyasetçiler ziyaret etti. Bildiğim kadarıyla herhalde bu hafta içerisinde CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşmeleri olacak. E, anladığım kadarıyla. E, ve bunun annene hakkında dava açıldı herhalde. Adalet istiyorum dediği için. O davanın da duruşması görüldü. E, son olarak onu sorayım. E, o duruşmada ne oldu? Anne neyle suçlanıyor? Anne orada eee ya, ya, milletvekili İbrahim Halil Yıldız ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya hakaret ettiği için yani e, o feryadını dile getirirken milletvekili bu işin içinde yani bu, bu, bu bunun tanıklığını yapıyor, e, bunu biliyor de, dediği için e, soruşturma makamları hemen anne adında soruşturma yürütüyorlar, yargılamayı konu ediyorlar, ceza istiyorlar, hemen gözaltına alıyorlar, hemen müdahale edebiliyorlar. Ee, katliam gerçekleşince bu kadar hızlı hareket etmeyen soruşturma makamı ve kolluk makamı aile konusunda en ufak bir şeyde bu kadar hızlı hareket edebiliyor. Yani ailenin bu çağrısı biz her kamuoyunda hep her platformda açıkça şunu dile getiriyoruz ki bu çağrı e, e, bizim e, aile açısından e, şu karşılığı var. Aile adalet nöbetini sadece kendileri için tutmuyorlar. İlk önce adliyenin önündelerde duramazsınız dediler biraz Adliye'nin önünde aldılar. Şimdi Adliye'nin biraz daha önü dışında beton barikatların öbür tarafında durmalarına hiçbir şekilde adalet aradıklarını ilişkin bir e, e, pankarttır ve benzeri bir şeyi çağrıştırabilecek bir e, broşürdür ve benzeri bir şey bile tahammül olmayan korkunç bir abluka altında sadece kendileri için değil, bu ülkede yaşayan herkes için adalet çağrısında bulunuyor ve bulunmaya devam edecekler. Biz şu diyoruz ailenin bu adalet çağrısında ısrarla gözaltılardır o eylemden caydırmak amacıyla yargılama ve soruşturmaya yönelik bu kadar müdahaleler e, bu aileyi yıldırmayacak. 200. Evet. günde 200 avukatla birlikte orada olduk ve biz oraya gittiğimizde o katliamla ilgili birkaç resim koymuştuk. O resimlerden kaynaklı benim hakkımda da soruşturma açtılar. Hemen dediler siz kamuoyunu galeyane getiriyorsunuz. Hayır biz kamuoyunun bu konudaki duyarlılık olmasını şey istiyoruz. Çünkü şöyle bir e, e, görevimiz var bizim. Yani bu anlamdaki tüm yargılamalar kamuoyuyla ve Kamu adına evet. yargılamalar hareket eder ve e, bu, bu konuda karar verirler. Dolayısıyla kamu adına yargılamalar hareket edilirken bunun tanıklığını ve bu kamu adına yapılınca kamu tanıklığı yapılmak zorundadır. Bu vahşeti evet. gözler önüne sererek tüm kamuoyunda, evet. tüm platformdan dile getirir de biz ısrarla diyoruz sadece bu aile için değil bu ülkede yaşayan bu katliam bile soruşturulmuyorsa herkes evet. bu ülkedeki hukuktan adaletten o anlamda kaygı duymak zorundadır. Bu yüzden ses vermek zorundadır. Siz de bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bülent Bey programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun Ferit. Evet sevgili medyaskop izleyicileri Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde Haziran 14 Haziran 2018'inde ee, bir fertlerini iş yerlerinde AK Parti Şanlıurfa milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın yakınlarıyla çıkan kavgada iki fertlerini de hastanede dediğim gibi vahşice sedye üzerinde tıbbi tedavi görmeye çalışırken yaralı olup tıbbi tedavi görmeye çalışırken kaybeden Şen Yaşar ailesiyle ilgili hem soruşturmayı e, konuştuk hem anne Emine Şen Yaşar ve oğlu Ferit Şen Yaşar'ın adalet nöbetini konuştuk. Ailenin avukatı Bülent Duran'la konuştuk. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.